Mevsimlik işçi arkadaşlarımız büyük mağduriyetler yaşıyor. Mevsimlik işçilerle ilgili bir kanuni düzenleme yapıldı. Ormaniyede çalışan mevsimlik işçiler dokuz ay on ay çalışabilirken ÇAYKUR'da çalışan mevsimlik işçilerimiz altı ay bile çalışamaz hale geldi. Bu insanların bu çalışma süreleriyle emekli olabilmeleri mümkün görünmüyor. O nedenle bu konunun da ele alınması, düzenleme yapılması gerektiğini ifade ediyorum ki bunun da bir yolu yaşlanan, verimsizleşen çaylıkların gençleştirilmesi projesi olabilir. O projede bu insanlar istihdam edilebilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan ÇAYKUR'da yine çalışan mevsimlik işçi arkadaşlarımız çalışmadıkları dönemde bir para ödüyorlar. İşsizlik sigortası adı altında bir para ödüyorlar. Onlardan kesilen bu para, ben konuşmuştum, kesiliyordu arkadaşlarımızdan. Fakat kendi çalışmadıkları dönemlerde bu işsizlik sigortasından faydalanamadıklarını ifade etmişlerdi. Bu sıkıntı devam ediyor mu? Ediyorsa bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu meselenin çözülmesi lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında Sayın Genel Müdür, yakın bir geçmişte bir ilan verdiniz. Sanıyorum altı yüz otuz tane mevsimlik işçi alımıyla ilgili bir ilanınız oldu. Fakat orada yadırgadığım bir durum oluştu. Bu altı yüz otuz işçinin işte Rize, Trabzon, Artvin, Giresun, Ordu illerinde çay üreticilerimiz var. Bu üreticilerden alınması gibi bir durum söz konusu sanıyorum. Ama onun dışında paketlemede çalışacak yanılmıyorsam iki yüz altmış çalışanla ilgili bir tasarrufta bulundunuz. Bu iki yüz altmış kişinin Rize ilinde ikamet ediyor olma şartınız oldu. Bu doğru mudur?
Doğrudur. Paketleme Rize sınırları içerisinde olduğu için İşkur mevzuatı gereği bulunduğu yerden alınması gerekiyor.
E peki ben Trabzon'da oturuyorum. Paketleme işine girdim, ikametimi oraya aldım. Böyle bir hakkım var mı?
altı ay önce almış olursa herkes giriyor zaten. O an.
Ama altı ay önce ben nereden bileyim böyle bir ilana çıkacağınızı? Bence burada bir haksızlık yapıyorsunuz.
Hayır, onu biz yapmıyoruz. Mevzuat kanunu öyle. Diyor ki herkes bulunduğu il sınırları içerisindeki fabrikalara müracaat edebilir. O anlamda paketlemede Rize il sınırları içerisinde olduğu için ki biz ona çok da uğraştık.
Ben o mevzuatı bakacağım ama yani böyle baktığımız zaman sanki diğer çay üreticisi illere bir haksızlık yapıldığı kanaati oluştu.
Hatta İşkur'a yazı yazdık. İşkur'a yazı yazdık.
Bunun da bence bir makul çözümü bulunmalı.